Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şu an görüntü tamam. Arkadaşlar şimdi arkadaşlarımla birlikte haritada bir şeyler yapacağız. Haritamda oynayacağız. Benim arkadaşlar bildiğiniz gibi X Alperen bölümüm arkadaşlar Supercell tarafından reddedildi. Arkadaşlar o kadar 8 olduk. 10 olamadık. 10 olamadık. Tamam arkadaşlar, hemen o zaman herkes çağırayım. Tomar değil.
Ya orada şuraya bak.
Hemen çağırayım o zaman.
İşte tam oradalar. Birbirlerinin üstüne tırmanıyorlar. Allah Allah, ne yapacaklar acaba ya? Şuraya bak. Amaçları acaba? Ben en iyisi Kerem komiseri arayayım.
Göktuğ sesini kıs biraz televizyon şimdi.
Hapishaneye girmeye
Şimdi benim haritama Ada Kadak diye bir harita yapmışım. Kardeşim yapmış herhalde ismini. Şimdi botları kapatıyoruz. Sonra da oynuyoruz. Bakalım tepkileri ne olacak. Bilmiyorum tepkileri.
Kerem komiser, aç şu telefonu lütfen aç.
Hangi karakteri alırsam. Hangi karakteri alayım? Bu karakter. Göktuğ sesini kıs biraz. Videodayım. Tamam arkadaşlar şimdi.
Kerem komiser.
Tamam. Şimdi başlayalım arkadaşlar. 3 kişilik.
Birileri var. Hapishaneye girmeye çalışıyorlar.
Arkadaşlar başlıyoruz 3 kişilik maça. Evet bakalım. Bu arada televizyonun sesi şeyde Göktuğ kardeşim izliyormuş.